Yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı seçmenler için yirmi yedi Nisan'da gümrük kapılarında oy verme işlemi bugün de devam ediyor. Demirören Medya Ajansı muhabiri Ali Can ZERAY da Edirne'deki Kapıkule Gümrük Kapısı'ndan son durumu aktarıyor.
Yüksek Seçim Kurulu'nun takvimine göre yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı vatandaşlar gümrüklerde yirmi yedi Nisan'dan itibaren oylarını kullanmaya başladılar ve biz de Avrupa'nın en büyük, dünyanın da ikinci büyük sınır kapısında, Kapıkule sınır kapısındayız. Kameraman arkadaşım Uğur Akagündüz'le birlikte doksan numaralı peronun önündeyiz. Çünkü bu peronun içinde bin iki yüz otuz sekiz numaralı sandık var ve yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı vatandaşlar bu peronda oylarını kullanıyorlar. Evet, göstersin kameraman arkadaşım. Yurt dışından gelenler ilk önce ülkeye giriş yapıyor. Daha sonra doksan numaralı perona geliyor. Kimliklerini ibraz ediyorlar ve oradan görevliden oy pusulası, zarfı ve mühürü alıyor. İşte gördüğünüz gibi kabinin arkasına geçip tercihlerini yapıyor. Daha sonra da bin iki yüz otuz sekiz numaralı sandığa oylarını kullanıyorlar. Buradan da yollarına devam ediyorlar. Tabii kimi Almanya'dan, kimi Fransa'dan, kimi İngiltere'den, Avusturya'dan, hemen Avrupa'nın her yerinden gelen vatandaşlarımız var. Zaman zaman da yoğun, zaman zaman da sakinlik var burada. Dediğimiz gibi sadece bu peronda değil, altmış beş numaralı bir peronumuz var. O peronda da Kapıkule'de e, oylarını kullanıyor vatandaşlar. Evet, şimdi gördüğünüz gibi burada vatandaşların işlemlerini tamamladıktan sonra sandığa oylarını kullanıp dediğimiz gibi yollarına devam ediyorlar. Bir de gar var. Edirne garında, orada da sandık var. Evet, şu anda yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı e, vatandaşımız oyunu kullandı ve buradan da imzayı attıktan sonra yoluna devam edecek. Dediğimiz gibi doksan numaralı peron, bir de altmış beş numaralı peron var. Bulgaristan'a açılan Kapıkule sınır kapısı. Dereköy sınır kapısı var. Hamzabeyli sınır kapısı var. Yunanistan'a açılan İpsala ve Pazarkule sınır kapıları da var. Orada da vatandaşlar oylarını kullanıyorlar. Yayınımızın sonunda şöyle göstersin arkadaşımız, peronlar var. Zaman zaman peron sayısı artıyor. dokuz hatta on perona kadar var. Evet, görüyorsunuz yurt dışından gelen vatandaşlar zaman zaman burada yoğunluk oluşturuyor. Oylarını kullanıyorlar ve yollarına devam ediyorlar. Zaman zaman da sakinlik oluyor bu bölgede. Dediğimiz gibi yurt dışından gelen vatandaşlar oylarını kullandıktan sonra gidecekleri yollarına, memleketlerine devam ediyorlar diyelim ve sözü tekrar merkeze, stüdyoya bırakalım.